Bugün bayram derler, bayram benim neyime? Bir anam babam yok ki, uzat elini anam babam, bayramın mübarek olsun diyeyim. Onu bile diyemem ki. Anam da babam da o bir dünyada, ben isem yalan dünyada yapayalnız. Gurbet köşelerinde garipler gibi dolaşırım. Dolaşırken görürüm ki insanları anne baba bayramın mübarek olsun diye içten o sözleri sözleri dökülürken benim gözümden dolu dolu yaşlar akar. Bir annem babam yok ki ben de anne baba bayramı mübarek olsun diyeyim. Diyemediğim için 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 parçalanırım. Kalmışım gurbetlerde köşe bucak garipler gibi. Telefonlardadır kulaklarım, açılan bir kapılardadır gözlerim. Bir arayanım bir soranım olmaz ki. Abi kardeş, bayramı mübarek olsun diyen kimse yok ki. Ne zaman bir büyükleri görürüm, bayramlaşırlar. İçin içine böyle dolu dolu sevgiyle, saygıyla. O zaman dünyam kararır. Benim bir büyüğüm ve de bir yakınım yok ki bayramlaşayım. Bayram gelmiş benim neyime, bayram gelmiş benim neyime. Gözümden akar yaşlar, tomburcuk tomburcuk. İçim parçalanır adeta. Sanki dünya yıkılacakmış gibi. Bayram gelmiş benim neyime. Gelmeseydi bayram, hatırlatmasaydı bana bu eksiklerimi. Bayram gelmiş benim neyime. Büyüklerimizin kıymetini, değerini bayramlarda anlaşırız. Bayramlarda görürüz. Onun dışında görmeyiz ki. Anamın babamın mezarı yakın değil ki gideyim mezar taşına. Anam babam bayramı mübarek olsun bir avuç toprak atayım. Serinlesin üzerine bir su atayım. Üzerine bir kelam da olsa Kur'an okuyayım. Bayram mübarek olsun anam diyeyim. O bile uzak bana. Ben gurbet köşesinde garip yetim kalmış bir yavruyum.
Ben gitseydim annem mi böyle derdi, babam mı böyle derdi? Herhalde onlar da yavrum diye çırpınırdı. Bayramda keşke olsaydın da elimizi öpseydin yavrum derlerdi herhalde. Benim gibi bayram gelmiş benim neyime? Annem babam siz yoksunuz ki. Doya doya boynunuza sarılayım, elinizi öpeyim. Babam bayramı mübarek olsun, annem bayramı mübarek olsun diyeyim. Onu bile diyemem ki. Tüm büyüklerimin, gelmiş geçmiş herkesin bayramını en içten dileklerimle kutlar. Bayramımızın hayırlara, vesilelere niyaz olmasını Cenab-ı Allah'tan dilerim. Barış ve huzur dolu güzel bir bayram geçirmenizi temenni ederim. Allah'a emanet olun, bayramımız mübarek olsun.